Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizinle tek gözlü canavarın hapishanesinden kaçıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, bu çok garip bir yer. Okula benziyor ama aslında bizi buraya hapsetmişler. Ve buradan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi tek gözlü canavar. Ay! Çok ayıp. Tek gözlü canavar. Garip garip sesler çıkarıyor. Hiç değil. Koşun koşun, geliyor. Şimdi tek gözlü canavardan kaçmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar başarılı bir geçiş yaptım. Bakalım devamını getirebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Burayı bir açalım. Baconlar ölüp duruyor arkadaşlar. Bakalım biz ne yapacağız? Hey, aniden karşıma bir uyarı çıktı. Neredeyse bu uyarı yüzünden ölecektim. Arkadaşlar tek gözlü canavar bizi buradan izliyor. İnanamıyorum. Şuna bakın. Hayır, oraya gitmeyeceksin. Seni yakalayacak. Lütfen çık oradan. Neyse ki Bacon'ı getirebildik arkadaşlar. Bacon'cığım buraya lütfen. Benim gibi ölme tabii. Ne yapacağız buradan bir bakalım. Bir şeyleri mi açacağız? Tamam o zaman. Şöyle atlayalım. Hadi Bacon, başarabilirsin. Hadi şurayı açalım birlikte. Hmm, karşıda da bir düğme varmış. Sırada onu açmak var. Bacon gerçekten iyi bir şekilde parkur yapıyor. Açtık. Ve devam ediyoruz. Hayır. Bir arkadaşımız düştü arkadaşlar. Neyse ki Bacon geliyor. İçeride. Hey, bu da ne? Lazerler. İnanamıyorum arkadaşlar. Lazerler mi? Uçuruyor beni. Hadi arkadaşlar başarabiliriz. Hayır. Lazere kafa attım ya. Keloğlan gibi kaldı kafam arkadaşlar. Tamam, P S'e geçip bunu halledeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle dikkatlice lazerlerin arasından geçmeye çalışıyorum. Çok fazla kenarlara değmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Uçuruyor çünkü. Hey hey yeter. Arkadaşlar tek gözlü canavarın karısı orada. Dikkatli olmalıyız. Aa, buradan mı gittin? Tamam, teşekkür ederim. Bana bir sır verdi ve gizli yolu gösterdi arkadaşlar. Hadi bakalım bu gizli yol nereye götürecek bizi? Onu görelim. Sanırım burada bir köprü ve asansör gibi bir şey var. Ama tam olarak ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Yani koskocaman bir oda ve ortasında bir kırmızı düğme. Hiç belli değil. Hey, bunu kullanmak çok zor. Tek gözlü canavarın robotu geliyor. Koşun koşun koşun. Hayır, bir şey yapacak Alev. Ne oldu bize arkadaşlar? Yine Keloğlan kafamla kaldım. Ne olacak şimdi? Devam etseydim ne olurdu acaba? Devam edebilir miydim ki? Bir deneyelim arkadaşlar. Bir de buradan gitmeyi deneyelim. E, gidiliyor da. Oradakini de çok merak ettim ya. Yani o sırrı çözüp geri mi gelecektik acaba? Ay, ne yaptım? Öldüm. Sizin için bu sırrı çözeceğim arkadaşlar. Dayanın. Şimdi gidip bu sırrı çözeceğim. Gerçekten bakalım bu sırrın sonunda ne var? Evet, Roblox cadısı olarak abonelerim için bu canavarı yenebilirim arkadaşlar. İnanıyorum buna. Evet, gel bakalım canavar. Artık daha güçlüyüm. Nasıl yapacağımı anladım. Bu kadar da yakın olmasa. Ama bu çok zor. Arkadaşlar çok zor ya. Kaçış yok mu? Daha deneyeceğim, tamam. Sanırım e, sonsuza kadar deneyeceğim <laughs> arkadaşlar bunu. Neyse, bu sefer olacak. Yani umarım geçiliyordur bu canavar. Çünkü ben geçemiyorum. Alev attığında ondan kaçmak mümkün değil ya.
Böyle bir denesem. Bundan en uzak köşeye kaçmaya çalışıyorum. Evet böyle oluyor. O an sıkmayı bırakıp kaçmaya devam etmem lazım. Ay, şapkasını atıyor. Biraz kaldı. Lütfen lütfen geçeyim hadi. Tutma üstüme, tamam mı? Yeah! Arkadaşlar başardım. Yuppi. Tam bir yere gidiliyor mu? Tamam, gidilmiyor sanırım. Ama çok hızlıyım. Ee, ben geçtim. Şimdi buradan mı devam edeyim? Ay. Ölmesem zaten garip olur. Neyse tamam. Buradan devam edelim. Bu canavarı sizin için yendim arkadaşlar. Sıra bu canavarda mı gelecek? E bu ne ya? Hayır, geliyor geliyor geliyor. Ama sıkıştım sıkıştım, çok yavaşım. Ne olur. Tek gözlü canavar. Ay. Evet arkadaşlar, bu canavarı da yenmeyi başardım. Artık devam edebilirim. Sonunda neymiş? Yol mu yapacağım? Gerçekten. En nefret ettiğim şey şu yol yapmalı arkadaşlar. Karşıya atlanır. Uzun bir yol yapmalı bölüm olamazdı herhalde. Atlanırdı bence ama atlamamayı seçtim. Neyse arkadaşlar, sonunda bir asansör bulduk. Hayır, neden alta gidiyor? Kurtarın beni buradan. Ben çıkmak istedikçe daha da alta gidiyorum arkadaşlar ya. Bu ne ya? Kanalizasyona mı girdim ben? Ne oldu? Hayır, ucundan öldüm. Keloğlan oldum yine arkadaşlar. Tamam, yakına gel atla, yakına gel atla. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şuranın manzarasına bakın gerçekten yani. Umarım bu bölümü geçebilirim. Biraz zorlu görünüyor.
Evet, geldik mi buraya? Koşun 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 koşun. Koşun koşun koşun. Tamam, geçtik arkadaşlar burayı. Ölmeden şu silgilerin üstünden geçersem. Ay ölüyordum. Çok korktum. Kalemlerden bir merdiven mi? İlginç. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Tek gözlü canavarın kocaman bir heykeli var. Arkadaşlar çok hızlandık bu arada. Umarım düşmeden geçeriz. Ya orada bir pencere mi var? Kaçmamız için mi yoksa o arkadaşlar? İnanmıyorum. Gerçekten dışarıya açılan bir kapı. Yoksa başardım mı gerçekten? Rüya mı? Yine mi? Arkadaşlar bu canavar bizim peşimizi bırakmıyor. Koşun koşun. Hadi artık bu son olmalı. Bu son olmalı. Çok az kaldı. Mega Robot dokuz bin bizi öldürmeden onu yenmeliyiz arkadaşlar. Ve Mega Robot dokuz bini de yenmeyi başardık arkadaşlar. Gerçekten sanırım artık oyunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakalım burası artık bizi oyunun sonuna mı götürecek? Hala koşayım daha hızlı. Evet, orada bir araba var. Sanırım gerçekten kaçmayı başarıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Karşıda benim heykelim mi var yoksa? Evet, gerçekten benim heykelim var sanırım arkadaşlar. Arabayla gidelim de bakalım. Benim heykelim mi o? Çok merak ettim. İnanamıyorum. Bana el sallıyor. Ay, arabadan düşüyordum. Ve arkadaşlar gerçekten sonunda kaçmayı başarmışım. Gördüğünüz gibi burada tek gözlü canavarı yenmiş bulunmaktayım. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de beni izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Destek olmak için like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.